Evet, merhaba arkadaşlar. Olasılıkla devam ediyoruz. Farklı sorular bulmaya çalıştım. Beraber inceleyelim nasıl çözüme ulaşmamız gerektiğini, nasıl bakış açısına sahip olmamız gerektiğini. Bir kasada bulunan banknotlar verilmiş. Yani kağıt paralar. Bu kutuda en az kaç TL tutarında banknot alınırsa kasadan rastgele seçilen bir paranın 20 TL olma olasılığı 50 olur diyor. Şimdi burada banknotların sayıları arasında bir olasılık var. Bir de paraların tutarları var. İki farklı boyut düşünmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar toplam kaç tane banknotumuz var burada? 8, 12 ve 10. Yani toplarsak arkadaşlar 30 tane banknotumuz var. Bu 30 tane banknottan en az kaç TL tutarında diyor. 20 TL, 20 TL olma olasılığı %50 olur. Şu an 20 TL çekme olasılığımız ne arkadaşlar? Bakalım. Peki bizim 20 TL çekme olasılığımız ne arkadaşlar? 8. Şu an %50 mi? Ben kutudan rastgele bir kağıt çeksem, 20 TL demem için 20 TL'nin arkasını vermemişler. 30 kağıttan 8, %50 değil, %50 olması için buradan ne yapmam lazım? Azaltma yapmam lazım. Ama şimdi diyor ki tutarı az olsun diyor. Yani kasadan çok fazla para götürmeden sayısını azalt. Arkadaşlar 20'liklere dokunmazsak buralardan kaç tane çekmemiz lazım? Bunun %50 olması için buranın 16 olması lazım. Yani 14 tane kağıt para almamız lazım. 14 tane kağıt parayı çıkaracağız, dışarı atacağız. En az miktarda para çıkarmak için hangisinden alırız 14'ü? 10'unu bundan alırız değil mi? 10 tane beşlik alırız. 4 tane de onluk alırız. Bunu götürdük, bitti. Buradan da aldık. Ne oldu? 4 tane, 8 tane burada kaldı. 8 tane burada kaldı. %20'si 20 lira olur. Ama bize diyor ki sen diyor kaybedilen parayı bul diyor. Arkadaşlar 5 liralıklardan 10 tane. Ne kadar kaybettik? 50. 4, 10 liralıklardan 4 tane. Ne kadar kaybettik? 40. Bunları toplarsak ne olur? 90 lira olur. Tekrar edeyim.
Diyor ki bu kağıt paralardan diyor kaç liralık çıkarırsan 20 lira seçme olasılığımız %50 olur diyor. Şu an 20 liranın seçim olasılığı 8 bölü 30'du. Bizim bunu 1 bölü 2 yapmamız için 8 bölü 16 olması gerekiyordu. 16 olması için bizim 14 tane kağıt para eksiltmemiz lazım. Ama en az tutarda azalt diyor. Yani gidip hemen onluklara dalma diyor. Biz de 14 tane kağıt paranın 10 tanesini beşliklerden çıkardık, 50 lira azalttık. 4 tanesini de onluklardan çıkardık, 40 lira. Toplam 90 liralık bir azaltma ile 20 liranın şansını %50'ye çıkarmış olduk. Evet, bir torbada eş büyüklükte sarı, yeşil, beyaz bilyeler varmış. Sarı olma olasılığı %28. Beyaz olmama olasılığı. Bakın bu çok önemli. Beyaz olmamak ne demek? Beyaz olmamak demek ne demek? Beyaz olmama olasılığı demek sarı ve yeşil olma olasılığı demek. Gençler burada beyaz olamıyorsa ne olmak zorunda? Sarı ve yeşil. O zaman sarı ve yeşil zaten bize göstermiş. %64'müş. Sarı %28. Yeşili bulabiliriz. O zaman yeşilin yüzdesi ne olur arkadaşlar? Yeşil bilye olma olasılığı. 64'ten 28'i çıkarırsak. Evet. 6, elde var 1. %36. 75 bilye varmış. 75 çarpı 36 bölü 100 yaparsak 75 ve 100'e odaklanalım. Bunları sadeleştirelim. Ne demek? 175 ne demek? Ne demek arkadaşlar? Evet. 25'e bölelim. %36, 36'nın 75 bilyenin %36'sını buluyoruz. 100 ve 75'i sadeleştiriyoruz. 25 ile 3 bölü 4. Peki 4 ile 36'yı sadeleştirelim. 9. 9 kere 3 ne gelecek? 27. Olmama olasılığı beyaz olmaması diyorsa sarı ve yeşil kastediyordur. Evet, bir kutudaki renkleri dışında aynı özelliklere sahip mavi, sarı ve yeşil toplar vardır. Ve mavi ile yeşil topların sayısı eşitmiş.
Mavi arkadaşlar yeşile eşitmiş. Bir de sarı var. Kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olma olasılığı mavi ve yeşile x dersek sarı s olarak kalsın. 7 bölü 10, 3 bölü 17'ymiş. Size bir şey söyleyeceğim. Sarı olma olasılığı buysa sarı olmama yani mavi ve yeşil olma olasılığı kaç olur? 17 bölü 17'den 3 bölü 17'yi çıkarırsak 14 bölü 17. 14 bölü 17. Bana yeşili soruyor zaten. Şimdi arkadaşlar iki bilinmeyen var. Yani şöyle yapamayız. Sarı bölü sarı artı yeşil artı mavi. 3 bölü 17. Bunu yapmaktansa ya sarı olma olasılığı 3 bölü 17 ise mavi ve yeşil olma olasılığını 17 bölü 17'den çıkarırsak 14 bölü 17. Mavi ve yeşil. Mavi ve yeşil birbirine eşitti. O zaman 14 bölü 17. 7 bölü 17'si mavi olacak. 2'ye böldüğümüzde 7 bölü 17'si ise yeşil olacak. Tekrar edelim. Bize sarıyı vermişti, sarının olasılığını, ama biz sarı, mavi, yeşili bilmiyorduk ama mavi yeşilin eşit olduğunu biliyorduk. Mavi yeşil hakkında bilgi bildiğim için sarıyı tüm olasılıktan çıkarıp mavi yeşilin olasılığına gittim. İkisi birbirine eşit olduğu için bir tanesi yarısına denk geldi. Evet, devam edelim. İçinde kırmızı ve mavi renkli 8 kartın bulunduğu birinci kutu. Buna benzer de bir örnek soru vardı bu yıl. Mavi ve kırmızı. 8 kart var. Bakın böyle küçük küçük notlar alın. Bir daha bir daha soruyu okumayın. Kırmızı olma olasılığı daha fazlaymış. Mavi ve sarı renkli 6 kartı bulunduğu 2. Mavi ve sarı 6 kartın bulunduğu ikinci kutuda. Mavi renkli olma olasılığı daha azdır. Kelime köklerine dikkat edelim. Mavi renkli olma olasılığı daha az. Yani yine sarı fazla. Birinci ve ikinci kutudaki kartların, evet birebir aynısı diğer örnek sorunun, tamamı bu torbaya boşaltılıyor. Kartların tamamı renkleri dışında özdeş olduğuna göre bu torbadan rastgele seçilen bir kartın mavi olması en fazla. Şimdi maviyi burada fazla istiyorsam burada da fazla alacağım. Toplamları 8 ise biri birinden büyükse küçük olanı en fazla kaç alabiliriz arkadaşlar?
Evet, 4'e 4 olsa eşit olur. 3'e 5 alabiliriz. Toplamları 6, mavi az. Maviyi en fazla kaç alırım? Bana en fazla lazım. 3'e 3 olsa aynı olurdu. 3'e 3 olsa aynı olur. O zaman ne alacağız? 2'ye 4. Değil mi? Oluyor. O zaman mavi en fazla ne geldi gençler? Toplamda 5. Peki toplam kart sayımız değişmedi. 6 ve 8'i topluyoruz. 14. Yani mavi bölü mavi artı kırmızı artı sarıyı 5 bölü 14 bulduk. Evet, bakalım sorumuza. Ali aşağıdaki hedef tahtalarından birine atış yapmakta ve tüm atışları hedef tahtasına isabet ediyor. Yani tahta üzerinde olduğunu kabul ediyoruz bütün atışlarını. İster burada olsun ister burada olsun. Ali'nin hedef tahtalarını 12 puanlı bölgelerden vurma olasılığının büyükten küçüğe. Arkadaşlar olasılıkla alanın ne alakası var demeyelim. Sizin mesela ben bu tahtaya kesinlikle bir atış yaptığımı kabul edersem tahtaya atma olasılığım %100. Ama mesela buraya atmak en fazla puan ister değil mi? Neden? Alanı küçük. Alanı küçük yere attığınızda en fazla puan alırsınız. Neden? Olasılığı az. Herkes atamaz. Olasılık buradaki olan oranla arkadaşlar orantılı. O zaman biz bunların alanlarını bulacağız. Olasılıklarını. Şimdi hangi yere... Buranın mesela olasılığı belli. Arkadaşlar burada tüm tahtaya atmış. Ben buraya herhangi bir yere attığımda zaten 12 puan alıyorsam bunun olasılığı nedir? %100. O zaman en fazla ne olacak bir kere? 4 ile başlayacağız. Bakın iki şık gitti bile. Bir de en azmış. Bakın biri de bakmayacağım. Siz de sorularda böyle küçük taktiklerle işinizi yarıya indirin. Şimdi bakalım. Tüm tahtamız 1, 2, 3. Yani tüm olasılığımız pi 3'ün karesi 27. Benim istediğim yer ne arkadaşlar? Tüm alandan nereye çıkaracağım? Beyazı çıkaracağım. Yani 27, burada 3'ün karesi 9 olacak burası. Tüm alandan 9 pi'den neyi çıkaracağım? İçeriği. İçerisi kaç? 2. 2'nin karesi yani pi ile kareden ne gelir? 4 pi. Oranlarsak 5 pi bölü 9 pi. Pi'ler sadeleşiyor zaten.
Oranımız ne oldu? 5 bölü 9. Buranın oranına bakalım. 1 bölü 2 demiyoruz arkadaşlar. Karesiyle orantılı. Bütün alanımız pi çarpı 2'nin karesi 4. Şimdi istediğim alan, tüm alandan neyi çıkaracağım? İçeriği, yani 1'in karesi 1. Ne olur? 4'ten 3, 4'ten 1 çıktı. 3 pi bölü 4 pi. Pi'ler sadeleşir 3 bölü 4. Şimdi düşünüyorum. 3 bölü 4 mü fazla, 5 bölü 9 mu? Aradaki fark bu %75, bu %50'den fazla. Ama 75 kadar da fazla. Buradaki arada fark 1 var. Buradaki arada fark 4 var. O zaman 3 daha fazladır diyeceğiz. C şıkkı 3, 2, 1 diye devam edecek. Evet, son sorumuza bakalım. Yanda verilen sayı çarkı 3 dairenin merkezleri ortak olacak şekilde üst üste konulmasıyla hazırlanmış ve her daire 4 kısma ayrılmıştır. Daireler merkezleri etrafında 90 derece döndürülebiliyormuş. Her daire böyle perçinlenmiş. 3 tane kağıt düşünün. En içteki soru işaretinin denk geldiği kısımdaki iki sayı çarpılıp sonuç bulunarak özdeş kartlardan birine yazılıyor. Aynı sonuç bulunursa çarpılan sayılar değiştirilip işleme devam ediliyor. Evet. Yani biz bu kartları çevirip birbirleriyle çarpıp sonuçları bulup bir torba atıyormuşuz kağıtları. Örneğin soru işaretiyle bunu çarptım, yazdım. Soru işaretiyle bunu çarptım, yazdım. Soru işaretiyle döndürdüm, bunları çarptım gibi. İki sayıyı çarpıyorum. En içteki soru işaretinin denk geldiği kısmındaki iki sayıyı çarpıyorum arkadaşlar. Doğal sayı olma olasılığı bakalım. 90 derece dönüyor. Mesela nasıl döndürebiliriz? Kırmızıyı alıp 45 ile yapabiliriz. Kırmızıyı alıp 32 ile, kırmızıyı alıp 24. Sonra ne yaparız? Evet. Bunları çarptığımızda ne oluyor arkadaşlar? Bunları önce bir çıkaralım. Ne olur? 3 kök 5. Kök 6 çıkmaz. 3 kök 3. 4 kök 3. 16'ya 3'tür. 4 kök 3. 6'ya 4'tür. 2 kök 6. 4'e 3'tür. 2 kök 3. 4'e 2'dir. 2 kök 2. Şimdi bu ikisini çarpsak gelmez. Kaç ihtimal oluşur? Bunda bunu çarptık. Bunda bunu çarptık. Bunda bunu çarptık. Bunda bunu çarptık. 4 çarpı 4'ten toplam ihtimalimiz 16.
Devam edecektik çünkü. Sonra bunu, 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 bunu. Her dörtlüden birer dörtlü geliyor. 4 kere 4, 16 tüm durumumuz. Peki istenen durum, her şeyi hesaplamayın arkadaşlar. Bakın kök 3 kök 2 olmaz. Kök 3 kök 6 olmaz. Kök 3 kök 3 olur. Bir tane istediğim geldi. Kök 3 kök 3 olur. Bir tane daha geldi. Sonra kök 5'e geç. Var mı 5'le? Yok. Bundan bir şey gelmez. Kök 3 var yine. 1, 2, 2 tane daha ihtimal gelir. Kök 6'ya geçelim. Yalnızca şurada kök 6 vardı. Bir ihtimal daha geldi. Toplayalım. 2, 3, 4, 5. İstenen 5 toplam 16. Bu sorunun kısa yollarını hatırlatalım. 1. Büyük sayıları kökten çıkarabildiğin kadar çıkar. 2. Tüm olasılıkları yazma. Kök içleri aynı olanlar tam sayı olacağı, doğal sayı olacağı için gözünle tek tek kök içleri olanları bulduk. Tüm durumu bulmak için de hepsini yazmana gerek yok. Her bir dörtlüyü tek tek başka bir dörtlüyle eşleştireceksen 4 kere 4'ten 16 bizim için ne olur? Tüm durum olur arkadaşlar. Olasılık önemli. Farklı sorular çözmeye çalışalım. Örnek soruları lütfen defalarca defalarca çözelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.